Efendim merhabalar. Çok önemli bir keşfim oldu. Bir araştırma sonucu Next Microbiome'la tanıştık eşimle beraber. Efendim her akşam bir tane Novo çiğneme tableti alıyorum. Bunu yaparak da bağırsağımın çalışma kalitesini, yaşam kalitemi, sindirmemin düzenini sağlamış bulunuyorum efendim. Bizim ailemizin probiyotiği Novo oldu. Fakat bütün bu mücadelede probiyotiği de yalnız bırakmamak lazım. Prebiyotikle probiyotiği beslememiz lazım. Bu aşamada da kendim için Fiberbiyom Go'yu kullanıyorum. Eşim de efendim Fiberbiyom Berry'yi kullanıyor. Böyle faydalı bir şey bulunca sizle paylaşmadan edemezdim. Novo artık ailemizin probiyotiği. Siz de deneyin, çok memnun kalacaksınız. Sağlıklı günler diliyorum efendim.